Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir bayram arasından sonra tekrar kavuştuk nihayet. Herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun öncelikle. Gördüğünüz gibi ZeiKoTV gibi bir espri yapmayacağım <laughs> tabii ki de. E, bugünkü videomuzun konusu ne olsa acaba? Diyorum ki e, pek çok oyuncu adayları, oyuncu arkadaşlarım ve öğrencilerim var ve e, bizim seçilebilmemiz için, başarılı olabilmemiz için auditionlarda da kendimizi gösterebilmemiz gerekiyor. O yüzden bu auditionlarda ne yapmalıyız, nasıl konuşmalıyız, ne giyinmeliyiz, tavrımız, halimiz ne olmalı? İşte bugün bunun üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle kesinlikle kendimize güvenmemiz gerekiyor. Ne demiştik daha önceki videolarda? İnsan e, sahnede ne yalan söylerse o gerçek olur. Sahneden kastımız tabii ki aynı zamanda kameranın karşısı da. Şimdi auditionlarda da aynı şekilde kameranın karşısına geçiyoruz. Biz orada audition'da verilen rolü gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi o rolde bize doktor diyorsa ve normal hayatta doktor olmasak da ben doktorum deyip o yalanı gerçek edebiliyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İşte kameranın, sahnenin gücü böyle bir yalanı gerçeğe çevirebilmek kadar büyük bir güç. O yüzden kameranın karşısına geçtiğimizde ya da sahneye çıkıp seyircinin karşısına geçtiğimiz zaman hiçbir zaman ben yapamam diyemeyiz. Çünkü işte o, o anda gerçek olur. O yüzden audition'a gitmeden önce kesinlikle en iyi modunuza gelmeniz, psikolojinizi düzeltmeniz, yapabileceğinize inanmanız ve kendinize kesinlikle ve kesinlikle güvenmeniz gerekiyor. Şimdi bu kendine güven nasıl bir şey? Biz bundan önceki videolarda ne demiştik? Fake it until you make it. Yani yapabilene kadar e, yapıyormuş gibi yap. İşte biz de kendimize güvenimiz gelene kadar en azından güveniyormuş gibi davranarak e, o hal ve tavrın içine girmiş olabiliriz ve e, ne dedik? İnsan beyni fake ve gerçek arasındaki farkı çok da kolay fark edemiyor. O yüzden önce kendimizi kandırmalıyız bu konuda. Hatta lütfen kandırmakla başlayıp sonunda kendinize inanmaya ve güvenmeye de başlayın. Sonra da karşımızdaki insanı aynı şekilde bu güvene inandırmamız gerekiyor. Eğer kendinize has özel bir tarzınız olduğunu düşünüyorsanız o şekilde giyinmenizi tavsiye ederim. Ee, normalde auditionlarda audition verirken e, istedikleri özel bir e, karakter varsa o kıyafette, yani o tarza uyum, uygun bir kıyafette e, gitmeniz çok daha mantıklı olur. Çünkü insanların kafasında hani bu acaba öyle mi olur, şöyle mi olur diye düşündürtmek yerine direkt o şekilde giyinip gitmeniz çok daha mantıklı olur. Ne bileyim, sizden daha küçük birini canlandıracaksanız daha genç, sportif bir tarz e, ya da kendinizden daha büyük birini Canlandıracaksanız işte beyler e, takım elbise yahut takım elbise olmak zorunda da değil ama gömlek, kumaş pantolon ya da hanımlar aynı şekilde bir elbise veya işte kalem etek gibi kendinizi olduğundan daha olgun gösterecek e, kılık kıyafete bürünmenizi öneririm. E, biliyorsunuz ben e, daha önce kendimden yedi sekiz yaş küçük birisini, Serenay Sarıkaya, buradan sevgiler kuzuma, e, canlandırmıştım. Yani anne canlandırmak kolay değil çünkü ben kendim e, bir anne değildim ve e, bundan on sene öncesinden bahsediyoruz. Anne olacak bir yaşta da değildim. E, ama işte o kılık kıyafeti giymek, o olgunluğa erişmek, o tavırda halde bulunmak bizim için yeterli oluyor aslında. Nitekim aynı şekilde e, Adanalı dizisi bittikten sonra Behzat Ç. Dizisinde de kendimden sekiz yaş, e, yedi yaş kadar emin değilim küçük Fatih Hartman, buradan sana da sevgiler kuzum, e, birinin kız kardeşini oynadım. Yani Fatih benim abimi oynuyordu. Oysa benden yedi sekiz yaş büyük. E, o da aynı şekilde hal, tavır, kılık, kıyafet, zaten kostüm, makyaj ekibi emin olun e, sizin için elinden geleni yapacaktır. E, yönetmen de o hal tavra uygun e, zaten size direktifler verecektir. O yüzden bunları kafanızdan bir çıkarın. Ee, sadece doğru kılık kıyafet nasıl olur? Ben işte efendime söyleyeyim bir anne rolü oynayacaksam kafamdaki anne nasıl, hani ona uygun, yani ben anne olsaydım ne yapardım gibi, ya da ben kardeş olsaydım, kendimden küçüğü oynayacak olsaydım ne giyinir, ne yapardım, bu nasıl bir insan, hani ne yer, ne içer, ne giyer, bunları önden düşünüp bizim bir plan kurmamız gerekiyor. Yani biliyorum auditionlarda çok kısa bir süremiz var ama işte o kısa süre zarfında, yani bize gelen e, bu kağıtlar geliyor ya, hani bize şu karakter analizi, şu da ezberleyeceğiniz sahne falan. O iki üç gün içinde böyle bir analiz yapmamız gerekiyor ve bunlara karar vermemiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra lütfen ve lütfen kılık kıyafet önemli dedik. Hani o kostümün içinde insan kendini farklı hissediyor. Ee, nasıl mı? Mesela e, kızlar şimdi dediğimi çok iyi anlayacak. Biz topuklu ayakkabı giydiğimiz zaman çok daha narin hareket ediyoruz ve çok daha feminen oluyoruz ister istemez. Ama e, biz de spor ayakkabılar, botlar, postallar giydiğimiz zaman hani haldır haldır yürüyebiliyoruz. İşte insanın kılık kıyafeti e, aynı şekilde hal tavrını da etkiliyor çünkü. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Ama ve lakin ne kadar yaşlıyı veya ne kadar genci oynayacak olursanız olun, makyajı hiçbir zaman abartmamanız gerekiyor. E, tabii ki e, ekranda çok parlamamak lazım. O yüzden güzel bir pudra olabilir. Beyler eğer çok e, yağlı bir cildiniz varsa, çabuk terliyorsanız bir e, kağıt mendille öncelikle yüzünüzü silip öyle başlayabilirsiniz. Ama onun dışında lütfen çok aşırıya kaçacak makyajlar, işte kırmızılar, morlar, maviler e, sürmemeye çalışın. Ha, tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. E, mesela öyle punkçı, rockçı, e, bir kızı oynayacaksanız tabii ki işte saçlarınızı çılgın yapabilir. Hani ekleme o renkli saçlardan takabilir ya da ne bileyim siyah, mavi, yeşil, e, marjinal bir ruj sürebilirsiniz. Bu karakteriniz için gerekiyorsa, ama onun dışında herhangi ortalama yaşlı olsun genç olsun bir karakter oynayacaksanız nude'a yakın bir makyaj, ki kızlar bunu YouTube videolarından sık sık izliyorsunuz biliyorum. Kim Kardashian'ın hiç makyajı yokmuş gibi yaptığı, e, işte o makyajlar aynen o şekilde onlardan yapabilirsiniz. Beyler siz de hani derli toplu, e, temiz pak bir şekilde gitmeniz yeterli olacaktır. E, onun dışında bir önemli şey de nasıl konuşacağım. Bizim yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi çok fazla konuşmak ve kendimizden emin olmadan konuşmak, kesinliği olmayan, net olmayan cümleler kurmak. Mesela bir yere gittiniz, audition'a gittiniz, oradaki kişi işte sizi saat on dörtte alacak diyelim. Siz oraya on dört onda gittiniz, özellikle İstanbul için bahsediyorum, trafik kaçınılmaz biliyorsunuz, beş on dakikalık, e, gecikmeler her zaman olabiliyor. Bu ne yapıyor insanda? Panik atak yapıyor. Allah'ım geç kaldım, e, rezil oldum, kızacaklar mı, sinirlenecekler mi, acaba beni disiplinsiz biri mi zannedecekler falan. Hemen orada kekelemeye başlıyoruz. E, şey ben, e, trafik, e, vesaire falan. Bunlara hiç gerek yok. Kusura bakmayın geciktim. Başlayabilir miyim? Sıram ne zaman? Benden öncekini aldınız mı? Benden sonrakini aldınız mı? Bana ne zaman sıra gelebilir? Çok kesin ve net olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, içinizde patlamalar yaşayabilirsiniz ama lütfen içinizdeki patlama sizin içinizde kalsın. Dışarıya yansıtmamaya çalışın. Onun dışında özellikle tanıtım videoları. Bu auditionlarda bizden çok fazla tanıtım videosu alıyorlar. İşte merhaba ben Zeynep Koltuk, seksen bir İstanbul doğumluyum, Bilkent Üniversitesi tiyatro mezunuyum vesaire. Hani hatırlıyorsunuz bu tarz, bu tarz şeyleri. Ee, onlarda da lütfen elinizden geldiğince kekelememeye çalışın. Çünkü bunlar zaten sizin kendinizle ilgili bildiğiniz şeyler. Bunları önden prova edebilirsiniz. Sık sık kendiniz, e, telefonun karşısına geçip, e, videoyu tuşuna basıp bir arkadaşınıza ya da kendiniz bir yere dayayarak da olsun, e, çekebilirsiniz bu videoları ve sık sık kendinizi kontrol edebilirsiniz. Ne demeliyim, ne dememeliyim. Çünkü bize ilkokuldan beri, ortaokuldan beri bu kompozisyonlarda en çok diyorlar ya hani üç yüz kelimeyle, beş yüz kelimeyle bir kompozisyon yaz. Biz o yüzden çok fazla laf dolandırmayı öğrendik. Yani sonuçta beş yüz kelime nasıl dolacak değil mi? Yani o sayfaya yaz yaz yaz. Bazı şeyleri birkaç kez tekrar ediyoruz. Çok fazla betimleme kullanıyoruz. Oysa şunu hiçbir zaman unutmayın. Yazmak ve konuşmak ikisinden çok farklı şeyler birbirinden. Ee, nasıl oluyor? Biz konuşurken roman gibi betimleyemeyiz. Ben seksen bir yılında, iki Ocak tarihinde çok, e, Karlı, soğuk bir günde doğmuşum falan. Değil mi? Ne kadar saçma geliyor insana. Tabii ki bu şekilde kimse yapmıyor biliyorum. Ama insan kendini anlatırken ya da karşısındakinde sohbet ederken, ki unutmayın auditionlardaki sohbet tamamen sizi ölçmek üzerine yapılan bir şey. Yani gerçekten sizinle sohbet edilmiyor. Siz o kapıdan içeri girdiğiniz andan itibaren, e, çok yakın mercekle takip ediliyorsunuz aslında. Hani bakalım neymiş, ne değilmiş, nasıl oturuyor, nasıl kalkıyor, kendinden emin mi, işte, e, ne bileyim ezberini yapıp mı gelmiş. Bunlar çok önemli. E, o yüzden olabildiğince kısa, net ve kesin şeylerle konuşun. Yani işte şöyle gibi falan, e, örnekler olmaz. Şöyle ya da böyle ama şöyle gibi, böyle gibi değil, asla değil. Bunları yapamayız. O yüzden kesin ve net konuşmamız gerekiyor. Kısa konuşmamız gerekiyor. Söylediklerimizi yedi sekiz kere tekrar etmek yerine olduğundan biraz daha yavaş konuşabiliriz. Karşımızdakinin bizi takip edeceği bir hızda olmamız her zaman işimize yarar. Çünkü insanların konsantrasyonu her zaman yüzde yüz bizde olamayabilir. Bir de audition çeken insanları düşünün. Bütün gün oradalar ve sizin gibi yüz iki yüz kişi gelip gidiyor haftalardır, değil mi? O rolü bulmak için kaç kişiyle audition yapıyorlar. Aynı sahneyi tekrar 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 ve pek çok kişiyle aynı sohbetleri gerçekleştiriyorlar. Onlar da bir yandan hem yoruluyor hem sıkılıyor hem de işi geçiştirmek istiyor olabilir. O yüzden siz dikkatini kendinizin üzerinde hissettiğiniz anda yavaş yavaş tane tane durumunuzu izah edin. Ama, e, tabii ki bu konuşmalar bir yere kadar önemli. En önemli şey sizin gerçekten ama gerçekten ezberinizi, e, yapıp da gitmeniz olacaktır. Çünkü en büyük sıkıntılarımızdan biri ezbersiz gelen oyuncular. E, şimdi bu bize ciddiyet anlamında çok şey ifade ediyor. Eğer ciddiyetsiz bulunursanız bu çok büyük sıkıntı. Çünkü farkındaysanız, e, belli yönetmenler ya da belli prodüksiyonlar belli oyuncularla oynamayı tercih ediyor. Daha önce oynadığı kişilerle daha sonraki filmlerde, dizilerde tekrar bir araya geliyor. Bu neden? Aralarındaki o kimyasal bağ, değil mi? Bir şekilde anlaşılmış bir durum var. E, o yüzden bu neye göre anlaşıyorlar? Genelde ne kadar iyi çalışıyor, ne kadar, e, geçimi kolay bir insan, işte ekip arkadaşlarıyla da uyumlu gibi özellikler sizi yukarıya çıkaracaktır. O yüzden, e, bu özelliklerden en önemlisi de sizin işinizi ne kadar ciddiye aldığınız, disiplini olup olmadığınız gibi şeylerle kendinizi kanıtlamanız, ka-, e, konuşabilseydim daha iyi olacaktı. Kendinizi kanıtlamanız üzerinden, e, ölçülecektir. O yüzden bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum.
Onun dışında işte kılık kıyafetimize dikkat ettik. Ee, eğer ortalama bir rolse olabildiğince e, sade giyindik. Eğer marjinal bir rolse, yaşımızdan büyükse veya küçükse ona uygun hal, tavır ve kılık kıyafet içinde gittik. Hiçbir zaman abartılı makyaj yapmadık. Kendimizi izah ederken olabildiğince tane tane, yavaş yavaş, tek tek karşımızdaki kişinin konsantrasyonunu çok fazla zorlamadan, uzun kelimelerle değil, e, uzun kelimeler derken uzun cümlelerle değil, e, kısa cümlelerle net bir şekilde kendimizi ifade ettik ve öncesinde hazırlığımızı yaptık, ezberimizi yaptık, ciddiyetimizi ve disiplinimizi karşımıza gösterdik ve bunları yaparken de kendimize özgüvenli, gayet pozitif, mutlu bir şekilde bu audition'ı bitirdiysek emin olun çok büyük şansınız olacak. Çünkü en büyük e, hatalardan birkaçı bu anlattıklarım oluyor. İşte e, role uygun giyinmediği veya davranmadığı için hani e, o imaj bu kişide yok sanki diye göremiyor bilirler sizin üzerinizde. Yahut işte çok fazla konuşurken e, şey, me, hım hım, aa, bu acaba yapamayacak mı, beceremeyecek mi hani şeklinde kafada soru işaretleri oluşturabilir. Çok net olmadığınız, eveleyip gevelediğiniz zaman sıkıcı olup sizi tam anlamıyla can kulağıyla dinleyemeyebilirler. İşte bunlar büyük sıkıntılar ama eğer bunları tek tek kalem kalem halledip önden provamızı yapıp oraya o şekilde hazırlıklı bir şekilde gidersek emin olun çok da başarılı olacaksınız. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Bol şans diliyorum gireceğiniz auditionlarda. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada hala kanalıma üye olmayan varsa lütfen üye olun. Ee, ve eğer beğendiyseniz like butonuna basarak e, bana da yardımcı destek olursanız çok sevinirim. Eğer sorularınız, sorunlarınız yahut çekmemi istediğiniz başka tarzda videolar varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Emin olun hepsini okuyorum ve elimden geldiğince değerlendiriyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.